Arkadaşlar merhaba. Bugün bir video ile daha karşınızdayız. Bugünkü cihazımız Asus'un All-in-One serisini olan V yüz altmış bir G A T serisi. Bunlarda <clears throat> e, bu cihazda e, hem U S B kırık, e, sağ taraftaki U S B'leri kırık hem de e, ekranı ayrıyetten kırık. Bakalım beraber. Gördüğünüz gibi ekranı yarım çıkıyor. Ayrıyetten de U S B'leri kırık. Şöyle göstereyim. Biraz ışığa tutarak. Bunların değişimlerini yapacağız. Daha önceki videolarımızda bu U S B değişimlerini ya-, göstermiştik. Bunu göstermeyeceğim. Sadece ekran değişimini. Çünkü bu dokunmatikli bir cihaz. Ee, sökerken çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, haydi başlayalım. İlk etapta Asus yazısını kendi önümüze bakacak şekilde çeviriyoruz. Şurada sağda ve solda iki tane vida yerimiz var. İlk önce bunları söküyoruz. Burada iki adet vida var. Ardından tablet bilgisayar ekran açma aparatımız var şu şekilde. Şöyle şuralardan hafif kastırarak şurada bir çıtamız var. Bunu koyuyoruz. Bu çıtamızın açtıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş tane ufak vidalarımız var. Bunları söküyoruz. Hızlıca. Bu videomuz biraz uzun olacak. Kesinti yapmadan, yani en az kesintiyle videomuzu tamamlayacağız. Kesinti yapmamaya dikkat ediyorum videolarımda. Diğer arkadaşların yaptıkları gibi kes biç yapmıyorum. Yani mümkün olduğu kadar başından sonuna kadar. Çünkü bazen kaçırıyor arkadaşlar ne olduğunu. Şimdi bu şekilde ters çeviriyoruz. Şöyle şuralardan şu şekilde kanıtmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Yanlardan çok dikkat ediyoruz. Dokunmatiği kırmamak adına. Bu taraf tamam. Şimdi burayı açtık. Şimdi şurada çok dikkat etmemiz gerekiyor. İçe doğru değil dışa doğru yapıyoruz ki dokunmatik zarar görmesin. Biz elimiz alıştığı için pek sorun yaşamıyoruz bunlarda biz. Ve bunu söktük sayılır. Şimdi söktük bu şekilde.
Ardından şuradaki bağlantıları ayıracağız makineden. Onları ayırsak bizim için yeterli olacak. Şöyle yapacağız. Şuradaki önce card reader U S B portumuzu ayıracağız. Zaten biz bunun U S B portunu değiştireceğiz. Şöyle ayıralım. Şöyle koyalım. Buradaki ses devresi var. Ses devresini de çıkartalım. Şuradaki soketi de çıkartalım. Bunu ayırıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Sökerken çok dikkat etmemiz lazım. Ekranı değiştireceğiz çünkü. İlk etapta şu tutan aparatlar var. Bakın şu Wi-Fi, Wi-Fi aparat zımbırtıları var. Şurada Wi-Fi antenleri var. Bunları plastikten sadece şöyle ayıracağız. Yeterli bizim için. İkincisi şurada ekran ve dokunmatiğin bantları var. Bunları ayırmamız gerekecek. İlk etapta şu duvara montaj aparatını söküyoruz ve ardından göstereceğim şimdi. Şunu çıkartıyoruz. Ardından şuradaki şunları da çıkartıyoruz. Şurada bakın vidalar var. Şu köşelerde vidalar var. Evet, söktük. Şimdi bu aparatı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir aparat var. Koruma aparatı. Bunu da koyuyoruz köşeye ve anakartımız ortaya çıktı. Anakartımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Tek bir RAM slotumuz var. Şimdi ekran fleximizi çıkartıyoruz buradan yukarı kaldırarak. Ekranımızı ayırıyoruz. Şurada dokunmatiğimizi çok dikkatli bir şekilde ayırıyoruz. Şöyle plastiklerini yukarı kaldırarak. Çok dikkat etmemiz lazım. Burada bir tane kırık koskoca cihazı çöp haline getirir. Ardından bir tane kesme aparatım var. Neşterim. Şu arka tarafta ufak bir yer var. Orayı sonradan sıkıntı yaşamamak için kesiyorum.
Şurası. Bir ayırmak için şuralardan kesiyorum. Kesmesek de olur da ben uğraşmamak için yapıyorum bunu. Şu vidalarımızı kutusuna atalım. Bakın söylediğim gibi bilmiyorsanız yapmayın. Bunu profesyonel bilgisayarcı arkadaşlar, laptop tamiri yapan arkadaşlar bunları yapıyor. Lütfen durduk yere malzemelere hasar vermeyin. Bazen şikayet ediyorsunuz çok yüksek fiyatlar söyleniyor diye. Bunda haklıyız yüksek fiyatlar söylemek konusunda. Çünkü cihazlar kırılabiliyor, hasar alabiliyor. Yani bu tür durumlarda çok problem yaşıyoruz biz. Ama kırıldığı için o fiyatları vermiyoruz. İşçiliği çok ince olduğu için o fiyatları veriyoruz biz. Şimdi bu tamam. Şurada dört tane ekran tutacağı var, vida var. Şimdi birazdan zurnanın zırt dediği yere geleceğiz. En tehlikeli duruma. Şimdi tablet aparatımızı aldık. Şimdi burada bazı yerler var. Şu sol elimde tuttuğum yerler var. Oraları biraz kanırtarak, çok çok az ama çok fazla değil. Şu şekilde kanırtarak az bir şey elimizi altına alıyoruz. Şu şeyle. Şu şekilde tutuyoruz. Elimiz burada kalacak. Şu köşeler var bakın. Sağ ve sol. Şurada köşeler var. Buraları şöyle yan tarafa doğru yukarı doğru kaldırıyoruz. Burayı da kaldırıyoruz ki burada çentik var. Dokunmatiği tutan bir çentik var. Onu oradan kurtaralım. Bakın tekrarlıyorum lütfen. Yani eğer gözünüz kesmiyorsa ellemeyin. Sakın sakın ellemeyin. Bakın şu anda kurtuldu. Ve şurada bir ufak ufak bölüm daha var. Ve kurtuldu. Gördünüz mü? Çıkarttık tamamen. Kasayı çıkarttık. Şimdi ekranımızı sökeceğiz. Şu şekilde şuralardan hafif kastırıyoruz. Burada çift taraflı bant var arka tarafında. O çift taraflı bant zaten ekranımız arızalı olduğu için, kırık olduğu için çok dikkat etmemize gerek yok. Ama dokunmatiğe çok dikkat etmemiz lazım. Bakın şuradan kaldırıyoruz. Şu şekilde. Köşelerden. Bakın hop attı, gördünüz mü? Çok dikkat etmemiz gerekiyor bu tür durumlarda.
YouTube'da bu kadar detaylı video çeken görmedim ben. Ben size bütün detaylarını çekiyorum ki sizler de olayın ne kadar tehlikeli olduğunu görün. Hop, gördünüz mü? Nasıl geçti? Bu kadar. Ekranı söktük. Şimdi ekran takacağız buraya. Önce kendi ekranımızı bir temizleyelim. Evet. Ekranımızı tekrar takıyoruz. otuz bin slim L E D ekran kullanıyor bunlar. Şöyle tam yuvaları var burada. Çok uğraşmıyorsunuz zaten. Şöyle hafif hafif bastırıyorsunuz. Çift taraflı bant otursun diye. Tekrar çift taraflı bant yapmaya gerek yok. Kendi üzerindeki onu yetiyor zaten. Ek-, eski ekran üzerindeki şu flex kablosunu da alacağız. Tekrar yerine taktık. Şuradan yapıştırıyoruz. Birazdan deneme yapacağız. Şimdi tekrar <clears throat> eski yerini tekrar oturtacağız. Burası da çok önemli. Şöyle ters oturtmayalım. Oturmaz zaten. İlk önce tam ters istikametten nereden söktüysek diğer taraftan devam edeceğiz takmaya. Bakın çıt çıt oturtmaya başladı. Gördünüz mü? Dokunmatik kablomuz altında kaldı. Tamam.
Şöyle daha rahat çalışabilmek için oturtalım. İlk etapta şu vidalarını bir takalım, tutturalım. Deneyeceğiz çünkü. Denedikten sonra tam montajını yapacağız. Şu dört tarafından ekranlarımızı tutturalım. Ekranımızı takıyoruz. Burada ekran kablomuza çok dikkat etmemiz gerekir. Çok dikkat etmemiz gerekir. Kırmamak adına. Şimdi dokunmatiğimiz takıyoruz. Şurada dokunmatiğimiz var. Şurada bakın. Dokunmatik kablolarımız var. Şu köşelerde. Şimdi kablolarımızı biraz uzağa alıyoruz ki ne olur ne olmaz. Şurada bir tetik kablomuz vardı. O tetik kablomuzu sökmedik. Onu bir sökelim. Evet. Son kontrolleri yapacağız. Son kontrollerini yapalım. Kablolar birbirine kısa devre olmasın diye. Şurada çünkü U S B kabloları var. Burada kısa devre olduğu andan itibaren bu makine çöp. Onun için dikkat edin diyoruz. Şimdi power'ımızı bağlıyoruz. Çeviriyoruz. Ama şu kablolara dikkat ediyoruz. Birbirine değmemesine. Şimdi göreceksiniz. Tetik kaldırıyorum. Tetik aldı. Şimdi bakın göreceksiniz. Gördünüz mü? Geldi Asus yazısı. İşlem bu kadar. Artık gerisi geri montaja kaldı. Söylediğim gibi çok dikkat etmek lazım bunlarda. Ekran değişimi deyip basite indirgemeyin. Ya iki dakikalık iş. Sen de ne kadar abarttın demeyin. O iki dakikalık iş size çok büyük maliyetlere yol açabilir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.